Merhabalar. UC Harun hoş geldin. Aysun Utku Kaya merhabalar.
Hediye ne diye soruyorlar.
Hoş geldiniz. Hediye mi? Vallahi kahve fincanı var.
Kahve fincanları.
Kişiye özel tasarım böyle özel hediye setimiz var. İçinde kupası, mumu ve anahtarlığıyla birlikte. Ne yazıyor? Bu ışıltılı hayatı ben seçtim yazıyor. Ben seçtim.
İnşallah o ışıltılı hayat bana çıkar.
Böyle LC Waikiki'nin, Karaca'nın, Kütahya Porselen'in fincan takımları var arkadaşlar. Şunu da versene bir bana Gülcan abla.
Diğer kutudakiler.
Daha bir koli burada fincanlarımız var. Daha açılmamış koliler var.
Ver ver bunu.
Bunların hepsi yeni geldi.
Bu Kütahya.
Evet, kırmızı yeşil fincan o, biliyor musun?
Bunun içindeki asas bomba.
Bakayım da.
Bomba bomba.
Gösterin.
Aa, kırmızı değil o, yeşilmiş.
Bir tanesi yeşil, bir tanesi kırmızı tatlım.
Öyle mi oluyordu?
Bak. Şimdi moda bu ya. Bak bak bak, görüyor musun bak.